Kalorifer peteklerimizin arkasında herhangi bir yalıtım levhası yoksa bu da ısı kaybına neden olmaktadır. Bu da doğal olarak doğalgaz sarfiyatımızı arttırmaktadır. Bunu önlemek için basit bir yöntem vardır. Biz bunu kendimiz evimizde uyguladık. Bu bütün yapı marketlerde satılan e, alüminyum folyolu şu şekilde göstereyim. Ön yüzü alüminyum folyo, arkası köpük yalıtım levhası kullandık. Peteğimizi ölçelim. otuz altı nokta üç derece. E, yalıtım levhamızı ölçelim. otuz beş derece. Arka taraf duvarı ölçelim. Düşük, yani ölçülebilecek derecede bir sıcaklık yok. Yani yalıtım levhası görevini görüyor. Peteğimizdeki ısı duvara geçmediği için bu da sonuçta doğalgaz sarfiyatımızı düşürmektedir. Örnek nasıl bir işlem uyguladık onu da gösterelim. Yerinden sökeyim. Montajını herkes rahatlıkla evinde kendisi yapabilir. Şu şekilde. Bizim peteğimizin uzunluğu fazla olduğu için iki tane parçayı birleştirdik. Ortadan koli bantıyla. Yükseklikleri genelde bunların elli santim. Uzunluğu da yüz santim. Peteğinizin uzunluğu eğer ki daha kısaysa ona göre ölçüsünü kesersiniz. Makasla rahatlıkla kesebilirsiniz. E, montajı nasıl yapıyorsunuz? Peteğin arkasındaki kancalara yapıyoruz. Örnek. Peteklerin yüksekliği zaten standartların altmış santim oluyor. Zaten arkada görünmemesi için elli santim ideal yükseklik. Arkada örnek şu kancamızın yüksekliği peteğe kaç santim? on iki santim. Buradan on iki santimi işaretliyoruz. Örnek ben on santim yaptım çünkü iki santim içeride kalsın ki peteğin arkasından direkt hemen gözükmesin. Kancanın peteğe uzunluğu da kaç santimmiş? Buradan ölçüyoruz. on dört santim, on üç santim. Tabi tam siz kendi peteğinizin ölçüsüne göre on iki santimden kestim bunu. Yani on üç dedim ama buradaki hani tam ölçüyü siz alıyorsunuz. Bu şekilde işaretlediğimiz yerden o noktaya kadar makasla kesiyoruz. Diğer kanca için de aynı ölçüyü alıyoruz. Bizim petekte üç tane kanca olduğu için üçünün de yerini işaretledim ve kestim. Herhangi bir montaj için silikon, vida hiçbir şeye gerek yok. Kancaların üzerine getiriyoruz yerlerini. Getirdikten sonra direkt sadece üzerine bastırıyoruz. Şu şekilde bütün hepsini oturtturuyor. Ve bitmiş hali bu. Yapmamız gereken bu kadar. Yani herkes rahatlıkla bu uygulamayı evinde yapar ve doğalgaz sarfiyatını düşürür. Basit, etkili bir yöntem.